Atmosferin sınırları.
Peki Allah'ın bizi koruması için yarattığı atmosferin sınırları nereye kadar ulaşıyor? Nerede başlayıp nerede bitiyor? Yapısı nasıl? Şimdi bu soruların cevaplarını izleyelim.
Aslında Dünya da uzayın bir parçası. Ancak uzay ifadesiyle çoğunlukla uzayın Dünya ve onun atmosferinin dışındaki kısmını kastederiz. Atmosferin en dış katmanı Dünya'nın yüzeyinden yaklaşık dokuz yüz altmış kilometre yükseklikte biter. Hatta bin kilometre irtifada bile Dünya'nın etrafında hidrojen atomlarından oluşan bir bulut tabakası bulunur. Ancak atmosferin en dış katmanının yoğunluğu düşüktür. Bu nedenle nerede bittiğini söylemek oldukça zor.
Bilim insanlarının yaptığı tanımlamaya göre ise uzay deniz seviyesinden yüz kilometre yukarıda başlıyor.